Cumhur İttifakı ve AK Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Halit Doğan seçim çalışmalarını sürdürüyor. Seçim çalışmaları kapsamında Atakum'da ziyaretlerde bulunan Doğan'ın yolda karşılaştığı kadınla arasında geçen diyalog yürekleri ısıttı.
Ver teyze elini ya.
Ya dur.
Ya ne olacak teyze, benimki kirlidir belki, dur ya, benimki kirlidir belki. Nasılsın, iyi misin?
AK Parti üyesiyim 21 yıl.
Öyle mi?
Tayyip Erdoğan, İbrahim Kalın, Mevlüt Çavuşoğlu, Fahrettin Altun, Ömer Çelik ayrı bir güzel, sen ayrı bir güzel.
He. Evet. <laughs> Allah razı olsun. <laughs> Allah razı olsun.
Bu benden çok o istiyor ama vermeyeceğim.
Teyze arabayla göndereyim mi seni?
Ay, yok be başkanım.
Vallahi arabayla gönderirim.
Yok, yok. Önce sen. Tamam.
Götürelim.
Yok, hayır başkanım.
Teyzeciğim ya.
Kimim ki, vatan önemli.
Ya dua alırlar senden de.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. İstiklal Harbi Gazisi kızıyım. Kıbrıs Gazisi 55 doğumlu kardeşlerimin ablasıyım.
Oo, bizim sana çok borcumuz var.
İkişer yaş fark.
Seni biz elimizde taşısak borcumuzu ödeyemeyiz. Arkadaşlar götürecek seni.
Çıkacak mı televizyonda?